Ne yapıyorsunuz? Sizi o kadar özledim ki. Gerçekten çok ciddi söylüyorum. Sizi çok özledim. Bir Dermancux tur yapmak için girdim. Hatırlıyor musunuz ya? Pandemide nasıl eşek gibi eğleniyorduk. Hatırlıyor musunuz? Gece yarısı böyle açıyordum. Dermancux tur yapıyorduk. Gerçekten çok özledim sizi. Çok çalışıyorum. Evet. Ne yapıyorsunuz? Çok çalışıyorum gerçekten. Çok özledim ama sizi. Hadi Dermancux turu yapalım mı? Hadi yapalım. Bir şey söyleyeceğim. Şey burada mı acaba bizim Japonya? Gül falan burada mı? Dur bakayım. Ay sanki böyle yeni bir şeye girmiş gibi oldum. Ay. Sözlüm Serdar'ın doğum günü. Sözlü Serdar, doğum günün kutlu olsun. <laughs> Sözlü Serdar, iyi seneler. Hadi nereye gidiyoruz? Hazır mıyız? Nereye gidelim Dermancux Tur'da? Söyleyin bakayım. Uçuyoruz, uçuyoruz. Nereye gidelim? Kimler var? Ah Gül burada mı Gül ya? Ola Esra diyor biri. Beni al Esra. Neredesin? Alıyorum. Neredesin acaba? Hollanda, Sezer, ne yapıyorsun? Hello.
Merhaba.
Biz seninle konuşmuş muyduk?
Evet, şarkı söylemiştik beraber bir kere.
Gerçekten mi? Ne yap?
Hatırlıyor musun hangi şarkı?
Hatırlıyorum sanki. İlk pandemide o ilk beraber şarkı, herkese şarkı söylediğim dönem değil mi?
Evet. Şey, neydi? Fly Me to the Moon söylemiştik beraber.
Senin moralin mi bozuk?
Yok, Almanca çalışıyorum.
Dalga geçiyorsun. Ich liebe dich. Niye?
Ya sertifikaya ihtiyacım var.
Sana bir şarkı söyleyeyim mi? Ein Tannenbaum, ein Tannen.
Almanca. <laughs> Ya sen bir şey söyleyeceğim. Adana'da mısın?
Ha?
Senin Adana'da ne işin var? Niye bütün arkadaşlarım Adana'ya gitti benim?
Ben çalışıyorum çünkü.
Benim çok sevdiğim bir arkadaşım var. O da oyuncu. O da Adana'ya gitti. Bayağı dizi için oraya gitti. Sonra oraya taşındılar. Çünkü Adana'yı çok sevdi. Kızı falan da orada şu anda.
Adana güzel ya.
Adana'ya ben bayılıyorum. Sürekli Adana'ya gidip geliyorum onun yüzünden sürekli.
Peki neredesin şu an?
Şu an İstanbul'dayım ben.
Peki Dermancux tur yapıyoruz. Bana ne gezdireceksin? Evini gezdir. Evin nerede?
Ya Beyoğlu'nda yaşıyorum ama şu an odam böyle leş içinde. Işığımı yakmışım.
Aa ne temiz ayol odan.
<laughs>
Benim odamı gösteremem ben şu an. Ben göstereyim mi?
Ya şöyle şu an
Bak o benim, senin başucunda ne var?
benim başucumda şöyle bir tane.
Aa o kadın kim ayol?
Ha, böyle aldığım önceden yaptığım bir.
Ben göstereyim mi başucumu?
Hadi bakalım. Ya
Coca-Cola, tansiyon aleti.
neden tansiyon aleti var orada Esra?
Aa! Tansiyon aletim var. Tansiyonum çıkıyor hep çünkü. Bir de <laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
çok iyi.
Setlerde dikkat ediyorsunuz değil mi ya?
Ediyoruz, ediyoruz.
Edin.
Seni öpüyorum o zaman.
Teşekkür ederim. Ben de çok öpüyorum. Dikkat et kendine.
Sen de bye.
Kendine iyi bak. Bay bay.
Bye. Evet. Herkes başucunu göstersin. Bir dakika, Gül burada mı Gül? Ay çok komik. Ay çok özlemişim sizi. Hakan burada. Hakan buraya gel Hakan. Oo, Hakan'ın şimdi Hollanda'daki evine gideceğiz. Ne yapıyor acaba? Hah, özledin mi beni?
Evet, özledik.
Ne yapıyorsun? Yanında biri mi var senin?
Oturuyorum. Bugün benim doğum günüm.
Bugün mü?
Evet. Çiçeğimi göstereyim.
İyi ki doğdun Hakan.
<laughs>
Happy birthday Hakan. La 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 la. İnanmıyorum.
Teşekkür ederim.
Peki doğum gününde niye o çiçeklerle tek başına oturuyorsun?
Çiçeğim var, şarabım var. Açmadım.
Tek başına mısın?
Şu an tek başımayım. Çünkü koronadan evet kuşlarım var.
Hayır, yalan atıyorsun. Biri var orada.
<laughs> Kimse yok.
Hakan bana bak, beni yeme.
Vallahi kimse yok. Bir de balkonum var.
İyi misin?
Meşhur balkonum.
Aç yine, özledim o manzarayı, aç.
İyiyim. <laughs> O Tannenbaum, o Tannenbaum, wie schön sind deine Blätter.
Aa, Tannenbaum. La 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 la. İyi ki doğdun Hakan'cığım, canım benim. Hollanda'ya gelince beni gezdireceksin değil mi?
Evet, bekliyoruz. Seni çok özledik. Binnaz da çok özledi. Binnaz bu arada,
Binnaz ne yapıyor ya? Binnaz'ımız var bizim Le Creuset Fransa'da, hatırlıyorsunuz.
Binnaz ne yapıyor biliyor musun? Binnaz Nintendo Switch oynuyor. Ben de oynuyorum. Biliyorsundur bunları.
Bakayım.
Bak bunları.
Ne o?
Switch o şey Game Boy. Bu yeni nesil Game Boy.
Dalga geçiyorsun. Pahalı mı?
Binnaz Game Boy oynuyor. Geçen ben Game Boy oynarken yakaladım. Diyor ki ben de alacağım bu oyunu falan diyor. <laughs>
<laughs> Binnaz'a bak. Dur bakayım, Binnaz uyuyordur şimdi.
Evet, mesaj attım.
Pireler uçuyordur Binnaz'ın popişinde.
Gel dedim. O da üzülüyordu yoksun diye. Ben dedim çok çalışıyor falan.
Yapacağım, yapacağım bu aralar, yapacağım.
<laughs> İşte öyle.
Hakan seni öpüyorum. İyi ki doğdun.
Ben de öpüyorum. Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Sağ ol.
Bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Aa, la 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 la. Ay çok özlemişim hepinizi ya. Gündüz de yapacağım. Gündüz de yapacağım. Ondan sonra gündüz, gece çünkü ancak şey olması lazım. Gül olması lazım. Gülün olması lazım. Japonya. Soma'ya mı? Aa, geliyorum. Soma'ya gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bizi gezdirecek mi Soma'da? Hadi inşallah. Amsterdam'a gelip Manhattan'a görüntüsü için kabul et istersen Esra. Amsterdam'a gelip Manhattan görüntüsü için kabul et Esra. Ben onu anlamadım ama giriyorum şimdi. Geliyorum. Manhattan'a mı gidiyoruz, Amsterdam'a mı? Onu anlamadım. Peki biliyor musunuz çocuklar? Şu bluz var ya, bu bluzu ters.
Hatırlıyor olman lazım Esra.
Aa, ne haber? Hello baby. Ne oldu kız? Niye öyle bakıyorsun?
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam. Hatırlıyor olman lazım ING'den Elif Can.
Evet hatırlıyorum zaten.
Evet.
Tabii ben Dermancı Tur'un uçağına binen herkesi hatırlarım.
Birazcık karanlık ama şu görüntüyü göstereyim size.
<gasps>
Şu an şakır şakır yağmur yağıyor. İnanamazsınız yani.
Çok güzel şu an, köpek gibi güzel.
<laughs> Ya evet.
Bulutlara bak.
Böyle işte nehir ve nehirin görüntüsü balkonumdan şu anda gösteriyorum size.
Amsterdam'dayız çocuklar. Amsterdam değil mi?
Evet canım.
Ay çok güzel be. Bir kere de sen bizi parkta böyle bir gölün kenarına götürmüştün değil mi?
Hayır şeye Red Light'a götürdüm. Daha sonra şeye Anne Frank House'a götürecektim. Olmadı.
Ha olmadı. Evet evet. Kuyruk çok fazlaydı. Hatırlıyorum.
Evet. Evet.
Vay be. Uçağıma binen herkesi hatırlarım. Öpüyorum seni. Çok seviyorum. Daha fazla yapacağım.
Bye bye kuzum.
Bye. Bye.
Hayır, ING Bank mıydı bu? Hayır, IND Bank değildi ya. ING Bank mıydı? ING Bank. Hayır, ING Bank'ın müdürü müydü o? Değil ya. Hayır, kim bitirdi be? Tehlikeli hamurları bitirmedim ki ben. Ayberk'le yapacağız. Aa, biz aşkımla delirdiniz herhalde. Çocuklar çok çalışıyorum. Onun için size saatlerim belli olmuyor. Ben kim ben? Tehlikeli hamurları asla bitirmem. Hayır. Tehlikeli hamurlar benim tehlikeli hamurlarım. Evet. Kim var? Gül yok mu ya? Ah Gül gelse de bizi Japonya'ya gezdirse. Ama uyuyor Gül herhalde. Evet, ING diyor. Tiyatro Frankfurt mu? Aa, Kamil sen misin? Aa, bir dakika. Tanıdığım biri. Kamil uyuyor musun yoksa? Kamil sen misin acaba? Evet.
<laughs>
<laughs>
Evet, ne haber ya?
İyiyim. Sen nasılsın?
Bomba, bomba.
Nasıl gidiyor Frankfurt tiyatro? Çocuklar Frankfurt'ta tiyatro festivaline gitmiştik Kozalar oyunuyla. Kamil'le tanıştık. Çok güzel. Bize çok güzel bakmışlardı.
Aa, efsaneydi ya o.
Ne güzeldi değil mi?
Muhteşem bir oyun. Çok güzeldi.
Bir daha gelmek istiyorum Frankfurt'a.
Tamam geleceğiz. Ben de güzel bir haber vereyim. Bu yıl festivali dijital yapıyoruz.
Ver. Gerçekten mi? Şahane. Bana bak, bir şey söyleyeceğim.
20-29.
Festival için herhangi bir şeye ihtiyacın olursa bir şey ne bileyim beni de kat. Yaparım. Gelmek istiyorum. Yapmak istiyorum.
Tamam, 8.'yi zaten yapacağız Nisan gibi 2021. Ama bu yıl 20-29 Kasım'da Haldun Dormen, Ayla Algan, Tamer Levent, Ayşenil abla dördü açılışta evden canlı katılacaklar.
Aa şahane.
Ondan sonra işte Reha abi, Celal Kadri, birçok isim atölye verecek.
Ay çok güzel.
Başvurular falan olacak.
O atölyelerden birini ben de yapmak istiyorum. Sana söyleyecektim. Bu pandemi olmadan önce gelip yapmak istiyorum diye. Aklında bulunsun.
Tamam onu zaten konuşacaktık. Biz de koptuk bir ara. Biz de yoğunuz. Provalar bir taraftan sürüyor.
Haberleşiriz.
Bir de dedik ki boş durmayalım. Hani yani en azından insanlar özledi festivali falan şu bu.
Evet.
Dedik bari böyle online bir şey yapalım. Çok da keyifli olacak.
Süper. Harika. Ay harika mı?
Çok iyi gördüm. Çok özlemişim seni ya.
Ben de seni
Canım benim. Tutmayayım fazla. İyi akşamlar.
öpüyorum seni.
Yazarım şeyden, özelden. Tamam.
Haberleşiriz aynen. Hadi bay bay. Görüşmek üzere.
Ha Hilal de yapacak bu arada.
Hilal de mi yapıyor? Tamam. Hilal Saral da yapıyormuş.
Hilal Hoca da yapacak, evet.
Hadi bakalım. Tamam. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Ay neler oluyor, çok tatlı. La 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 la. Evet, nereye gidiyoruz? Nereye uçalım? İsviçre'ye mi gelirim ulan? İsviçre, ben İsviçre biliyorsunuz, İsviçre'de okudum ben, Lugano'da. Neredesin acaba İsviçre'de? Ama İsviçre'de şu an gece. Gezemeyeceğiz. Ha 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 ha. Evet. Hilal Saral kraldır. Aynen öyle. İsveç mi? Çok bekledim Sibel. Gidiyorum. Gül burada mı Gül? La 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 la. Çocuklar. Yarın öbür gün tekrar yapacağım Dermancux'u. Bir gireyim dedim, bir size merhaba diyeyim dedim. Gökçeciğim, seni seviyorum. Çok özledim. Öpüyorum hepinizi. Seviyorum. Bence küçük bir tur oldu ve tatlı oldu. Sizi çok özlemişim. Mua. Suzuki hatırlıyor musunuz? Japonya Suzuki ya. Allah'ım ne gülmüştük. Dur ben Gül'le konuşayım da bizi Suzuki'ye bağlasın yine. Gökçeciğim, bebeğim. Öpüyorum hepinizi çocuklar. Çok seviyorum. Çok özlemişim Dermancux turu. Daha fazla yapabilirdik aslında ama herkes uyuyor. Kıçında pireler uçuşuyor herkesin herhalde. En çok sevdiğim ülke. Yani birkaç tane var. Kuzeyi çok seviyorum. İsveç, Norveç, oraları çok seviyorum. İsviçre'yi seviyorum. Fransa'yı seviyorum. İtalya'yı seviyorum. Ama en çok sevdiğim, böyle kendimi iyi hissettiğim yer, eğer başıma bir şey gelmeyecekse böyle Fransa'nın güneyi falan. Öyle. Hep yapacağız çocuklar. Daha fazla yapacağız. Söz veriyorum. Çok özlemişim hepinizi. Hadi bay bay. Mua.